Adıyaman'da kiralar aşağı yukarı 15 liradan aşağı değil. 2-3 öğrencisi olan bir aile üstelik bir de kiracıysa nasıl geçinebilir? Bunu ben Çalışma Bakanlığı'na soruyorum.
Ben emekliyim. Ben 16.800 alıyorum. Geçinemiyorum tabii. Evim olmazsa aç kalacağız yani.
Vallahi iyi olmadı. 35 bin olması gerekiyor en düşük. Ben de bir kendi atölyem var misal. Yanında da çalışsa 35 binden aşağı düşmemesi gerekir.
Neden?
Az. Bir evin kirası 20 milyar. Bir Adıyaman gibi, Gölbaşı gibi yerde, ben Gölbaşlıyım misal. Adıyaman Gölbaşlıyım. Bir Gölbaşı gibi bir yerde 20 milyar, 15 milyar. 3 milyardan 10 milyar yaptı dükkan kiramı.
Yani bir çalışan olarak asgari ücret bence düşük.
Ne kadar olmalıydı?
Bence 30, en düşük 30 olmalıydı bence. Şu an 28 çok düşük. Şu an ben iki kişi çalışıyorum.
Kesinlikle yetmez. Çünkü 28 bin bir ev kirası değil. Yazık yani, hem asgari ücret olsun hem emekli olsun yani. Ölmüş kişilerdir bunlar. Eve ekmek bile götüremezler. Allah yardımcıları olsun. Asgari ücret 35 yani düşük de şu anki şartlara göre 35 olmasına, emeklinin de en az en düşük 25 olması lazım.
Asgari ücret şu an ulaşıma da yetmiyor. İşte çalışsak bile tatile gidemiyoruz. Yani bir benzin almaya çalışsak benzin alacak bir durumda yok. Yani asgari ücretin biraz daha artırılmasını istiyoruz. 35 bin 40 bin TL arası olsa bizim için daha iyi olabilir aslında. Ailem de bu ücretten yararlanamıyor ve az geliyor asgari ücret.
Yani yetersiz tabii ki. 28 bin lira neyine yetecek asgari ücretlileri? Hele bir de öğrencisi varsa, bir de kiracılarsa.
Asgari ücret 28 nedir? 28 kişi içinde lokanta gidiyorsa 1 milyar para gidiyor. Şimdi ben Çelikön'den geldim 150 milyon. Buraya geleceğim 200 de yemek yiyeceğim. Bir çay olmuş 15 lira. Bir şey olmuş adam bağlılıktan birine geçemiyor ki.
Ama ben kendim işverenim. Evi geçindiremiyorum. Asgari ücret olan bir insan nasıl geçindirecek? Geçindiremez hayatta. İşlerimiz kritik. Ondan dolayı yanımda eleman almıyorum. Kendim çalışıyorum.
Zaten tek başıma çalışıyorum. Herhangi bir işçi de alamıyorum. Ama verilen para da bir şey değil yani 28 bin lira bir şey değil. Yani bir insanın geçimini sağlayacak bir para değil. Kesinlikle yani 28 bin liraya kim geçinebilir? 14-15 bin lira ev kirası. Geriye kalan boğaza mı yetecek, çocuklara mı, okula mı?